Evet arkadaşlar selamlar. Bir soru daha var ama kimin sorduğunu not etmemişim. Çok özür dilerim. Eğer alta yorum yazarsa ona da ayrıyetten teşekkür etmek isterim. TÜBİTAK projelerinde literatür özeti ve özgün değer kısmı birleştirildi. Bu nasıl yazmalıyız, bunu eskisi gibi değil diyor. Çünkü benim proje eğitimlerim var arkadaşlar, biliyorsunuz uzun videolar kısmında üye olan arkadaşlar varsa onlar izliyorlar, onları üyelere özgü yaptım. Bunu yapmamın sebebi de kanalı birazcık daha büyütebilmem. Çok cüzi miktarlarda bir şeyler kanala geldiği zaman farklı farklı şeyler almaya çalışıyoruz. Onun için üyelerin izlediği proje eğitimlerinde ben eski TÜBİTAK proje formlarını kullandım. Ama son yaptığımda bin iki projesinin formu üzerinden gittiğim bin iki projesi aslında yeni form üzerindendir. Lütfen arkadaşlar o videoyu izlemeye çalışın. Orada nasıl olduğunu anlattım. Ama kısaca eğer burada değinecek olursam orada uzun uzun bütün formları tek tek anlattım arkadaşlar o videoda. Yani bir proje yapacaksanız bence o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Özgün değerle literatür özetinin birleştirilmesi aslında çok bir şey ifade etmiyor. Siz onu ayrı ayrı düşünün arkadaşlar. Literatür özeti, özgün değer gibi düşünün. Sadece bu birleştirme kısmında bir kutucuk var ve oraya yazacaksınız ya, ilk önce literatür özetini yazın. Aynı benim anlattığım gibi. Bakın buraya linkini koyuyorum. Literatür özetini de yazdıktan sonra, onlara değindikten sonra son kısma, son paragraf diyeyim ben artık. Oraya da özgün değeri yazın ki özgün değeri de bu videomda anlattım. Bu şekilde yaparsanız aslında yeni formlarda da çok bir değişiklik yok yani. Dediğim gibi TÜBİTAK bazen formlarda küçük değişiklikler yapar. Ama bu değişiklikler bizim başta anlattığımız kavramları oraya yazmamıza hiçbir şekilde engel değil. Bakın aynı şeyleri yazıyoruz. Sadece o belki hakemlerin işini kolaylaştırmak için literatür özeti ve özgün değeri birleştirildi. Çünkü bunlardan puan veriliyor arkadaşlar. Dört kısımdan puan veriyor hakemler. Biliyorsunuz yapılabilirlik, yaygın etki, yöntem ve özgün değer. Ki en önemli kısmı da özgün değerdi. Bunların hepsini anlattım videolarımda. E, sizler de bir bakın. E şimdi hakem tabii ki özgün değere puan verecek. Literatür özetini de okuyacak bu arada. İkisini birleştirmişler ki hakem böyle daha net bir şekil kafasında canlansın diye.
Hiçbir şey değişmemiş aslında arkadaşlar. Sakın değişmiş gibi görmeyin. Çünkü böyle görürseniz işinizi zorlaştırırsınız. Sadece birleştirmişler. Siz de birleştireceksiniz. Siz eğer ayrı ayrı yazmaya alışıksanız ayrı ayrı yazın. Sonra literatür özetini koyun. Altına da özgün değeri ekleyin. Bitsin yani. Hiç sıkıntı değil. Onun için TÜBİTAK formlarında çok bir değişiklik olduğu söylenemez. Sadece birleştirilme var. Bunu belirtmek istedim soru geldiği için. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Videoları lütfen paylaşmayı unutmayın başka platformlarda. Lütfen beğeni tuşuna da basıp zili de açmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.